Merhabalar. Ay, sevebilir miyim?
Tabii ki.
Sen dünyanın en şeker peri köpeğisin. Hmm. Oh, canım benim. İyi günler efendim.
İyi günler.
Bay bay tatlı şey. <laughs>
Sihirli günler Perihan Peri.
Sihirli günler Şükrü Peri. Dudu. Dudu. Dudu Hanım, selam sabah yok mu?
Efendim, bana mı seslendiniz?
Aa, sesini de değiştirmişsin. <laughs> Onu neden gençleştirdin?
Siz galiba beni birine benzettiniz.
Ay, siz gerçekten Dudu değilsiniz.
Hayır, benim adım Alara.
Ah, kusura bakmayın hanımefendi. Ay, benim bir arkadaşım var. Ha, tıpatıp siz.
Tıpatıp ben. Hmm. Periler arasında bu nasıl mümkün olabilir?
Evet işte ben de onu düşünüyorum zaten. E, şimdi arkadaşım e, benim gibi beş yüz altı yüz yaşlarında. Kocasına çok kızdığı için, onu kıskandığı için böyle kendini sihirle gençleştirdi. Ama yani bu kadar olabilir. Şimdiki hali aynı siz. Ay, böyle bir tesadüf nasıl olabilir?
Hmm. Bu pek tesadüf gibi gelmedi bana. Arkadaşınız moda ile ilgilenir mi?
Modanın içine düşer, takar takıştırır, pek kokoştur.
E tamam işte, o zaman beni kesin tanıyordur.
Şimdi anladım. Siz peri modelsiniz.
iki bin on Best Model of the Universe. Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Yalnız şöyle bir sorun var. Şimdi benim vücudumun her noktasının evrensel yasalarda telif hakkı var.
Olmalı, olmalı.
Yani bana benzemeye çalışan birinin alacağı cezayı düşünebiliyor musunuz?
Düşünemiyorum bile. Ya gene eski halinize dönseniz böyle çok moral bozucu oluyor da. Ah, ben sizden bir şey rica edeceğim. Yani bu durumu peri mahkemesine taşımasanız da ona aramızda bir ceza versek, ha?
Ama olur mu bilemedim. Olur mu?
Olur olur.
Olur olur. İnanın bu hatayı bir daha asla tekrarlamaz.
Ama nasıl bir ceza alacağı çok önemli.
Siz onu bana bırakın, hiç merak etmeyin. E, arkadaşınızla tanışmadık.
Bu senin best model adayı.
Aman soyunmanıza gerek yok. İnandım, inandım.
Aa.
Dışarı böyle çıkmayacaksın herhalde.
<laughs> Tabii ki böyle çıkacağım.
Nereye gidiyorsun?
Alışverişe.
Ha, gökyüzüne yani.
Yo, alışveriş merkezine.
Peri dediğin gökyüzünde gezer. Alışveriş merkezinde işin ne?
Zamanında senin çapkınlık yaptığın yerlere gidiyorum. Hani şu Türkan mürkan. Bir mahsuru mu var?
Yaşından başından utan yahu. Sırf beni kıskandırmak için komik duruma düşüyorsun.
Hiç de bile. Faniler benim yaşımı başımı ne bilecekler? Taş gibi oldum maşallah, taş.
Başına taş düşsün inşallah. Ah o başına bir gün bir dert açacaksın, hiçbir sihir çözemeyecek.
Gözlerime inanamıyorum.
Ya
Dudu Hanım aynı ben olmuş. Peki o köpek neydi?
o köpek değil, kocası. Cezalandırdı adamcağızı.
Ah yazık.
Ne diyorsun hayatım? Şimdi bana yardım edecek misin? Yani Dudu eve gelene kadar orada oturabilecek misin?
Anlaştık. O zavallı Fani amcaya yardım edeceğim. Kendi işlerim için de gökyüzündeki zamanı doldururum.
Yaşa!
Tamam. O zaman gidelim. Hadi görüşürüz.
Aslında böyle mi görünüyor?
Tabii tabii, benim yaşlarımda işte. iki yüz elli üç yüz falan.
Çık çık biraz daha çık bakalım.
Hadi diyelim beş yüz altı yüz.
Ha, e, fani yaşıyla yetmişlerinde gibi yani. Vallahi eşim adına sizden çok özür dilerim. Havaya girip sizin yerinize modellik bile yapabilirdi. Şaşırmazdın değil mi Perihan?
Hiç şaşırmam, Dudu bu. Yapar mı yapar.
Benim anneannemin ne zaman ne yapacağı belli olmaz.
Hiç.
O zaman ben şöyle mi oturup bekleyeyim?
Evet Alara'cığım, böyle otur. Dudu şatoya gelir gelmez hemen buraya oturur.
Hmm.
Hatta istersen dedemi kucağıma al Alara abla.
Ne demek o toprak? Tövbe estağfurullah.
İyice kıskansın diye değil mi Perihan teyze? Hem belki o kadar kıskanır ki dedem ona şart koyar. Eğer beni insana çevirmezsen ben de bu kadınla giderim der.
Vallahi hiç fena fikir değil.
Kız aslında fıstık gibi ama kucak mucak olmaz, bozar bizi.
Bu tonton amca eski haline dönsün de o ne derse onu yaparım ben.
Ah Alara, çok teşekkür ederiz. Çok zarifsin. Şimdi bakalım Dudu ne yapıyor?
Tonton amca diyeceğini bilseydim.
Ay, ay şunun pozlara bak, havalara bak. Galiba buraya geliyor. Alara, biz görünmez olarak yukarı çıkıyoruz Toprak'la birlikte. Hadi Alara'cığım, sana iyi şanslar.
Merak etmeyin.
Senin adın ne?
Alara ben.
Ha, ne güzel ismin var. E, peki manken misin sen şimdi?
iki bin on Best Model of the Universe.
Aa, Taci, kim bu kadın?
Asıl sen kimsin? Karıma hiç benzemiyorsun.
Beni hatırlamadınız mı? Alara ben.
Alara mı? Ha, hatırladım da. Şatomda ne işiniz var kocamla?
Tamamen bir tesadüf eseri bu şahane beyefendiyle tanıştım.
O benim işte.
Tesadüf. Tamamen. Ha, ha, ha.
Duyduğuma göre siz ben olmak istiyormuşsunuz. Tamam o zaman, kabul. Madem siz bu kadar çok bana benzemek istiyorsunuz ve bu beyefendiye de bu şekilde eziyet çektiriyorsunuz, peki, buyurun, siz ben olun. Ben de siz.
Yok artık.
Müsaade edin Taci Bey benimle gelsin. Ben onu eski haline çeviririm ve ömür boyu severim.
Yok, bu tamamen tesadüf olamaz. Bu işte birinin parmağı var ama... Perihan!
<laughs> Dudu, senin için çok üzgünüm arkadaşım. Ne zaman bir halt yesen yatsıya kadar bile sürmüyor. <laughs>
Tövbe tövbe.